Evet, e, şu barın oradan, hostelin barın oradan şey var da bayağı bir müzik vardı, o yüzden çekmedim. Şuradan çekeyim bari. Hostelde şey var, yüzme havuzu da var, bayağı büyük. Neredeyse olimpik havuz gibi. Garaj, park yeri de var. Bahçesi de var. Şöyle oturma yerleri de var. Neyse, bayağı müzik geliyor buraya kadar da ben onu şey yapayım. Birazdan gidip şu paraçıya bir şeyler yiyeyim. Burada da var aslında yemek de. Biliyorsunuz benim favorim açık büfedir. Açık büfe bir bakacağım var mı buralarda açık büfe, varsa burada yerim. Hostelin akşam dışarıdan görünüşü bu şekilde. Ya burası bir şeydi daha önce herhalde, bir malikane gibi bir şeydi. Adamlar hostele çevirmiş burayı. Ee, arkası havuzu falan var. Yani demin havuzun oradan çektim de ses geldi. Müzik sesi, çünkü hemen yanında da bar var, açık bar şey. O yüzden neyse bakalım, belki koyarım. Daha sonra koyarım o havuz şeyini. Hadi görüşürüz. Hamza'nın çalıştığı sokakta, dövme sattığı sokakta yürüyorum. Dediği gibi bu kaldı şeyler var ya, Arnavut kaldırımından beter bu Arnavut taşlarından. Harbiden var ya, hani kameraya bakarsan yürürsen düşersin ha. Öyle bir ya şey, sert bir şey. Ha, müzik başladı burada da. Ne müziği acaba? Canlı müzik mi yoksa? Neyse. Ulan başlattı müziği, şimdi mahvetti müziği. Demin müzik çaldı da Hamza'nın çalıştığı yerde çalış yapıyorum, yürüyorum. Dediği kadar varmış burada, adamlar yürürken ayakları düşüyor, kırılıyor ya. Hamza! <laughs> Bak senin çalıştığın yerlerde nostalji yapıyorum. Bugün bayağı bir kalabalık. Hakikaten var ya, bu ne yapıyor lan? Yani vallahi bayağı bir kalabalıkmış ya. Buraları bırakıp Amerika'ya gidilir mi be Hamza? Sende de akıl var mı ya? Buralar bırakılır mı be Hamza? Ben buraları çok sevdim ya. Bizim Bod- Bodrum'un barlar sokağı gibi. Buralarda bir tane Türk şeyi var mı acaba? Restoran öyle bir şeyler diyordu Hamza. Bir bakalım. Aa, adım atacak yer yok. Aa, o kadın da burada bak. Hamza'nın. Yok, kadın değil, adam bu. Hamza buralarda bir yerde duruyordu işte. Ha, ha böyle köşede garip garip duruyordu. <laughs> Ha, müzikler başladı, dur ya, kapatayım. Hamza!
Bak senin yürüdüğün, çalıştığın yerlerde yürüyorum. Ulan bu Hamza'nın dediği kadar hakikaten bu taşlar var ya. Adamın bırak topuklu ayakkabı giymeyi, ben spor ayakkabı giydiğim halde bileğim burkuluyor, ayaklarım burkuluyor ya. Çok sakat hakikaten yürümek. Hamza da buraları bıraktı gitti Amerika'ya, iyi mi? Böyle yerler bırakılır mı be Hamza? Bak senin o dediğin kadın galiba o. Burada hep Kızılderililer, Mızılderililer, Perulular, Merulular, Venezuela. Ya her taraftan da müzik geliyor ha. Neyse. Hamza! Ha, baksanıza hep şeyler. Bütün kaldırımları. Allah. Bütün kaldırımları Kızılderililer şey yapmış, yakalamıyor, işgal etmiş. Bizim gariban Hamza da buralarda dövme satacaktı ya. Ne dövmesi ya, hayret bir şey ya. Adamlar ne biçim şeyler yapmışlar. Bunlardan bile almıyorlar. Aa Hamza ulan gene müzeye başladık. Şunu kapatayım. Şurası çok kalabalıktı. Oradan çıktım. Şöyle sakin olan bir tarafa gideyim. Bir yiyecek bir restoranlara falan bakayım. Bir şeyler yiyeyim. Ya biliyorsunuz ben açık büfeciyim kardeşim. Burada böyle açık büfe bir şey bulamadım. Restoran ki böyle hem gözüm hem, hem karnım doysun. Böyle restoranlarda tek başıma oturmak istemiyorum. Yanında bir kız arkadaşı olacaksın ki hem muhabbet edeceksin hem oturacaksın. Ulan Hamza böyle bir yer bırakılır mı be? Duy sesimi Hamza, sana sesleniyorum. Sesim geliyor mu Amerika'ya kadar? Cenneti bırakmışsın gitmişsin, shelter'larda kalıyorsun. Neyse ben adama gaz vermeyeyim burada. Şimdi atlar kalkar gelir bir de buraya ortada kalır. Sonra ben mesele olmuş olurum. Müzik başladı. Burası var ya tam bizim Bodrum. Hatta Bodrum'dan da daha hareketli. Ben yanılmışım. İlk geldiğimde bana çok sönük gelmişti ama demek ki öyle şey bu burası sen şey yani historik olan yer. Tarihi bölge burası. Sokaklar hep tarihi. O yüzden buraları görmeden karar verdim. Burası yani şey olarak Bodrum'a yani kafa kafaya gidiyor. Hem eğlence hem kalabalık hem e, e, restoranlar bakımından. Ulan var ya bu yerler var ya hakikaten var ya. Yani bakalım. İşte meşhur Hamza'nın çalıştığı sokak burası. Bu sokakta devamlı çalışıyordu Hamza. Şöyle karşıya da geçirelim.
Evet. Şuradan şu ilerisini ileriye kadar hep orada. Demin geldim oradan gerçi. Orayı gösterdim size. Çok kalabalık. Bir de şey var. Ee, nedir adı? Müzikler falan orada, hani bazıları animasyon yapıyor para kazanmak için. Normal şey müziği teyipten çıkan müzikten çalıyorlar. O zaman da olmuyor benim için. Kadın da güzel ya. Vay be. Dediğim gibi Bodrum'a, Bodrum'da eşdeğerde gördüm burayı. Pahalılık olarak henüz karar veremedim. Ee, şuraya müzik var da gidemiyorum ya. Pahalılık olarak henüz karar veremedim. Bakacağım. Ee, ancak bir hafta sonra karar verebilirim fiyatlar konusunda buradan. Ha, tabii ki turistik yer olduğu için biraz e, e, Niterói'ye göre pahalıdır. Şimdi Niterói demişken biliyorsunuz dediğim gibi ben de şeyciyim, açık büfeciyim. Zaten bu hosteli e, rezerve yapmamın da sebebi o kahvaltı açık büfe. Ha, havuzu da var, büyük yüzme havuzu. Yani hem gözüm doysun hem karnım doysun istiyorum. Bakıyorum buralarda öyle açık büfe falan varsa gideceğim orada yiyeceğim. Hadi bakalım. Hamza'nın dediği o Kızılderili kadın bu işte. Büyük ihtimalle tahmin ettiğim gibi. Hemen yanında da çocuklar var orada. Onlar da Kızılderili çocuğu galiba. Bu şekilde. Burası da işte Hamza'nın, demek ki burada kalıyordu Hamza. Tam şu köşede. Şurada. Nostalji yapıyoruz işte. Ben biliyorsunuz nostaljileri seven bir insanım. Türkiye'deyken de daha önce biz tam kadını çekeceğiz. Gitti oturdu adamın arkasına da bir şey de görünmüyor. Yani şöyle şu şekilde. Hayret bir şey. Şekilde. Ben Türkiye'deki ilk bu YouTube'a başladığım zamanlar hani vakit geçsin diye İstanbul'da giderdim Türkiye'de. Ee, sevdiğim, beğendiğim dizilerin mekanlarına giderdim. Gerçek mekanlarına. Orada otururdum. Orada kendimize çekerdim videosunu. O anları yaşardım canlı canlı. İşte burada da şimdi bu anları canlı canlı yaşıyorum. O nostaljiyle seyrettiğim yerleri, seyrettiğim bölümleri, şey videoların gerçeğini burada yaşıyorum. Seviyorum böyle şeyleri böyle. Şimdi bir yapayım. Hoppa. Seviyorum böyle şeyleri.
İnsanları geçmişi yaşamak, geçmişin anılarını yaşamak hoşuma gidiyor. Tamam, şu anda da güzel bir kız bana baktı ama dur bakalım şöyle bir dönelim. Buralarda Hamza'nın dediğine göre bir tane Türk restoranı vardı da o Turkinho diye bir restoran, onu gördüm. O girişte meydanda, daha bu, bu sokaklarda değil. O hemen şeyde meydanda. Ee, onu o, o Turkinho'ya bir vuracağım. Bir yemek yeme, yemeğe gideceğim oraya da. Başka var mıydı acaba burada Türk restoranı? Böyle bir ara Hamza demişti bu sokakta da bir tane Türk restoranı falan filan var diye de öyle hatırlıyorum. Büyük ihtimalle. Dur bakalım. Hadi. Şimdilik bu kadar. Şurada da Pousada yazıyor ama yani pansiyon, hostelin bir, bir tık üstü pansiyon. Ya kardeşim burası beş yıldızlı otel gibi. Hemen müziği başlattınız ha, hemen. Eksik oldunuz müzik çalmasa. Yani burası pansiyon dedi ama Pousada diyor ama yani içeride restorantı bile var. E bize de nasip olur hayırlısıyla be. Geldik bakalım. Bir de biz yapacağız buralarda bir, bir şeyler, ticaret. Yani aradığım yere gelmişim demek ki. Evet. Ben size şunu söyleyeyim, daha ilk gün gerçi de. Yani Salvador'da kaldığım Salvador'dan daha bir şey geldi bana burası. Hareketli, klas. Yani Bodrum diyebiliyorum artık ben buraya. Bodrum, evet. Burası Türkiye'nin Bodrum'u. Yani Brezilya'nın Bodrum'u, pardon. Aynı kalitede, aynı şeyde. Hatta burada şey var. E, tarihi sokaklar var. Orası kalabalık oluyor. Yani tarihi şey, tarihi sokaklar olduğu için Bodrum'dan biraz daha meşhur. Her yerde müzik vardı, o yüzden açamadım. Şimdi ancak böyle hostele giderken sakin bir sokaktan buradan açayım dedim, biraz konuşayım, şey yapayım. Yani demin de <clears throat> yemek gittim, açık büfe vardı. Yalnız o şey yoktu yani, istediğin kadar koy olayı yok. Kilo iş, işi, gram işi daha doğrusu. yüz, yüz gramı sekiz real. Ben bazen hep böyle euro realleri karıştırıyorum da. Yani elli Coca-Cola ile beraber bayağı bir doldurdum. elli real tuttu. Yani elliyi altıya çarp, altı beşin otuz, üç yüz lira. Ama kolayla beraber, içeceğiyle beraber büyük bir tabak. Balığı, eti, tavuğu, mavuğu hepsi var içinde. Yani ben şöyle diyebilirim. Burası Bodrum'un, Bodrum ama fiyatlarda e, Bodrum'un iki tık altı, Türkiye'nin üç e, yok, Bodrum'un bir tık altı, Türkiye genelinin e, iki tık altı diyebilirim. Daha ucuz. Yani rahat rahat burada yemeğini yiyebiliyorsun. Öyle Türkiye'de bazen bir tabak üç yüz lira yiyorsun ya. Küçük bir tabak, bir fasulye masulye yiyorsun üç yüz lira. Burası da kaliteli bir yer. Güzel. Sevdim burayı. İşte dediğim gibi Böyle bir belki bir ay kalabilirim burada. Böyle tam ortamı görmem lazım. Ee, şu mesela şu köprüyü kendime şey yaptım. İlk gün kaybolmamak için. Geçen gelirken bir Türk restoranta denk geldim ama bulamadım. Dönüşünü yapamadım nerede, nerede diye. Başka bir zaman biraz buraları öğrendiğim zaman gider Türk restorantında da yerim. Hatta oradaki adam Türkse sahibi giderim konuşurum. Yani. Hamza. Ya Hamza ya. Şimdi oldu mu yani? Böyle güzel bir yere bıraktın. Gittin. Ya bu sokaktan da hep müzik sesleri arabanın içinde çıkıyor. Aha bu da şeyin, bu araba size bir birini hatırlattı mı? O olmasın. Hatırlayan yazsın bakalım kimi hatırlattı size bu araba. Bu küçük minibüs. Yani buranın efsanelerinden de o da. Aha müzik geliyor yine ya. Bugün ne kadar müzik var ya her yerde. Normal kardeşim, Bodrum gibi bir şey burası da işte artık. O gerçeğin meşhur şeyi, nehri. Buralardan hep videolar çekiyordu. Akşam görünmüyor fazla da. Neyse.
Hoje é um dia especial, te dou um presente, você não viu nada igual. Olha que menina, quantos anos você tem? Sei que você tá linda e merece um parabéns. Eu digo, hum, o clima tá gostoso. Eu vou comer seu bolo, seu pedaço bem primeiro. Tem bolo pra todo mundo e também pro bairro inteiro. Ah, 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 tipo, é big, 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 seu bumbum. Te dou parabéns quando para a bunda. Te dou parabéns quando para a bunda. Te dou parabéns quando para a bunda.
Benim kaldığım şey oda Hippie House. Böyle kalabalık. Kadın erkek. Ne var ne yok. Herkes burada. Hepsi dışarıda şimdi parti yapıyorlar. Parti kutluyorlar. Ben bayağı yorgunum dön biraz şey yapayım dedim. Öyle. Şey ortamı böyle işte. Hostel ortamı böyle. Yani burada hosteller biraz daha ucuz şeye göre, Niterói'ye göre. Birkaç tane otele daha öyle gezdim. Akşam gezerken sordum. Yani aşağı yukarı kahvaltı dahil yetmiş seksen. <clears throat> Ötekilerden daha şey yani.
Daha e, düşük fiyatlı. Ha, burada ben şey kalıyorum şimdi. Ee, kahvaltı dahil açık büfe altmış real. Yani e, altı altının otuz altı. üç yüz altmışa mı geliyor? Öyle bir şey oluyor evet. Kahvaltı dahil üç yüz altmış. E zaten kahvaltı güzel diyorlar. Daha bilmiyorum da açık büfe dediler. Öyle. Ama ben genel olarak e, nit şeyi çok sevdim. Dur mesela şuradan gideyim de orada konuşayım biraz. Sabah erken kalktım böyle kuş sesleriyle. Bayağı bir uyumuşum. Saat şu anda buranın sabahın beşi. İncin top oynuyor. Akşam şey yapıyorlardı, eğlence yapıldı. Öyle geldik. Sabah kalktık. Şöyle biraz dolaşalım bakalım müzik falan yokken. Çünkü her taraf müzikti daha önce. Burada gün aşınca hemen müziğe başlıyorlar. Barda olduğu için burada. Ya karanlıkta görünmüyor pek. Şuralar. Birazdan kahvaltı şeyleri başlar. sekizde başlıyor burada kahvaltı. dokuz buçukta bitiyor. Şöyle sabah uyandım. Kalkayım dedim biraz da böyle sabahın köründe şey alayım. Temiz bir hava alayım. Kendime geleyim. İştahım açılsın. Biliyorsunuz açık büfe olunca iştahım yerinde olması lazım ki güzel bir yemek yiyeyim, kahvaltı edeyim. Birazdan kahvaltıyı da çekerim size. Fırsat olursa tabii. Böyle. Paraty'nin de sabahı böyle. Kuş sesleriyle uyanıyoruz işte. Dediğim gibi bu hostele, yani burası bir daha bir bahçeli bir nasıl diyeyim köşk gibi bir şeydi daha önce. Hostele çevirmişler. elli. İlk gün yetmiş real verdim. Yani altı ile çarpın. İkinci ve üçüncü günlerde kala, kala şey yaptım. Rezerve yaptım. Onlar da elli dokuz euro real. Real diyor. Hep euro karıştırıyorum işte. Siz real anlayın. altmış diyelim, elli dokuz demeyelim. altmış. altmış real. altı altının otuz altı yani altı ile çarparsak üç yüz altmış kahvaltı dahil. Böyle. Dün akşam bir gezdim bayağı şeyi. Paraty'yi. Hamza'nın o hani dövme mövme sattığı yerler vardı ya bir ara bir sokak falan vardı. Akşam gittim oraya, kıyamet gibi kalabalık ya. İşte o Hamza'nın sattığı yerlerde de hep böyle Kızılderililer işte olsun, işte bu Arjantinliler, Marjantinliler olsun. Hep sermişler öyle bileklikler, mileklikler şeyler. Bakın akşamdan kalma geliyorlar ha bunlar. Şunlar hep akşamdan kalma sabah yapmışlar. Bayağı da bir gece kulüpleri falan var orada.
Ee, dediğim gibi Bodrum, ben ilk geldiğimde Bodrum'la dedim Bodrum'un bu yanından bile geçemez. Demek ki tam şeylerini görememişim. Asıl merkezini görememişim Paraty'nin. Sonra akşam gidince bir bakınca bir de o hele ki öyle sent historik dedikleri, yani tarihi yer merkez dedikleri yere gittim. Orası hakikaten yani Bodrum'u geçer bile diyeyim artık. Yani Bodrum'u geçer. Yani tarihi bakımdan, çünkü Bodrum'un bir tek tarihi kalesi var. Barlar sokağı falan filan var. O marina var. Burası başka kardeşim bu. Yani sokak sokak. Her sokakta ayrı bir şey. Yani faaliyet, eğlence yeri. Neyse hadi bakalım. Birazdan kahvaltı olsa da kahvaltıyı da çekebilirsem çekerim size. Hadi bakalım. İşte kahvaltıda şimdi yine müziği açarlar. Bunlar müziksiz yapamıyorlar. Bu nereye koşuyor, bir yukarı bir aşağı sabah sabah ya. Müzik olmasa tabii ki açarım, gösteririm size de kahvaltıda ne var ne yok, onları da görürüz. Artık böyle sizlerle dertleşiyorum. Yavaş yavaş e, şey olmaya başladık, birbirimize kaynamaya başladık. Çünkü ben bunu niye söyledim şimdi size? E, Paraty'ye gelirken o Niterói'den, Rio'dan, yani e, sanki yanımda sizler varmışız gibi sizinle yana konuşa konuşa geldim. E, bu da orada düşündüm, dedim vay be, demek ki böyle ne güzel oluyormuş. Daha eskiden hep otobüste falan yolculuk yaparken tek başıma öyle kendi kendime düşünüyordum. Şimdi böyle konuşuyorum. Yavaş yavaş biz de kendi kitlemizi, yani şu kemik kitleyi yaratacağız artık böyle. Hani bana diyordunuz ya, sen kendi içeriklerini yap, bırak onu bunu falan şey yapma, analiz yapma, konuşma. Bazılarınız böyle şey yapıyordu, e, sitem ediyordu. E, artık bundan sonra da ben kendi içeriklerimi yapacağım böyle. Arada bir tabii bizim meşhur analizlerimizi yapacağız. Nalına mıhına vuracağız da. O arada bir olacak artık. Kuşların ne güzel cıvıltısı var. Size de, size de geliyor mu acaba? Ben beğendim. Şimdi ilk özetim şu. Bu, beğendim. Bugün zaten ilk hem gezeceğim şeyi tanımaya başlayacağım. Paraty'nin sokaklarını, caddelerini. Çünkü dün buraya gelirken akşam kayboldum. iki üç defa boşu boşuna aynı yerlerden dolanıp durdum. dört beş tane köprü var burada o nehirden. O köprüleri karıştırdım. Ondan sonra böyle işte. Hem kendim bundan sonra hem bugün bugünkü hedefim hem burayı gezip iyice bir tanımak Paraty'yi, hem de bu arada e, böyle kiralık hosteller ve işletebileceğim hosteller falan var mı diye böyle yavaş yavaş gözüme kestirmeye başlayacağım. Hadi bakalım.
Evet, sabah yavaş yavaş sekiz olmaya başladı. sekizde şu olacak, kahvaltı başlıyor. Şu arkamda da gördüğünüz muz ağaçları. Şöyle göstereyim size. Şöyle şu taraf. Şimdi şöyle. İşte ben size daha önce demiştim ya, Brezilya'ya gidip kendi cennetimi kuracağım diye. Bakın mesela şöyle muz ağaçları, muzları görüyor musunuz? İki yapsak. Evet, muzlar böyle. Ben de böyle işte kendime, şurası kahvaltı salonu. Kendime böyle bir hostel alacağım. Bahçesi olacak. İşte buna benzer bir şey. Muz ağaçları da böyle. Muz. Bir yapalım daha iyi. Ha böyle bir şey hostel, bu, bu tip bir hostel almayı düşünüyorum ben de kendime buralarda. Paraty e, bayağı hoşuma gitti. Daha bugün tamamen gezeceğim. Daha ilk geldiğimde yorgun argın biraz, akşamda çıktım. Şey göründü, güzel göründü, hoşuma gitti. Bodrum'u andırıyor işte. <clears throat> Ben de böyle bir, dediğim gibi hep daha önce buraya gelmeden önce de böyle kafamda bu tür böyle hosteller vardı. <clears throat> Böyle o, o, şu arkası ormanlık falan, oralarda daha sonra gider çekerim yani başka videolarda. Burada mesela havuza giriyorsunuz. Bayağı havuz büyük, hava sıcak olduğu zaman giriyoruz. Buradan da havuzdan sonra şurası da duş şişi alma yeri. İlerisi de hemen kahvaltı, akşam da bar oluyor. İşte akşam hani eğlence ortamları oluyor. Biliyorsunuz ortamları sizde. Türkiye'de de var öyle şeyler Bodrum'da. Akşamları işte bar. Ben Bodrum'da da çalıştım. Barmenlik, şeflik yaptım. Ortamları biliyorum. Yani durumlar böyle. E, yavaş yavaş dediğim şeye ulaşmaya başladım. Buralara kadar geldik Brezilya'ya. Bir de hostel güzel, kafama göre beğendiğim bir hostel olursa bir de onu alırım. O zaman işte hedefler yavaş yavaş gerçekleşmiş olur. Böyle işte. Şimdi gideceğim, kahvaltı edeceğim de. Daha başlamadı. sekizde başlıyor. Daha sekizde bir yirmi dakika falan var. Çekeyim dedim öyle vakit geçsin bu arada. Muz ağaçları da bayağı büyükmüş la. Yüksekmiş bayağı. Mesela burada genelde şu tür ağaçlar var, görüyor musunuz? Palmiye ağaçları. Böyle ince palmiye ağaçları. Burada var mesela.
Demin bir sürü papağanlar falan geldi. Şurada kadın şey koyuyor. Muz koyuyor. Şuraya papağanlar geliyor. Yemek yiyor sabahları. Kuşlar, papağanlar. Durumlar böyle. Hava bugün biraz kapalı gibi. Açık olsaydı öğleden sonra bir girerdim havuza. Yüzerdim. Ondan sonra buradan da alırdık bir şeyler içerdik. Güzel, fena değil. Sevdim buraları şimdilik. Ee, şey, e, tahmin ettiğim kadar güzel bir şey oldu. Fiyatı da çok uygun benim için. Fiyatlar biraz önce söylemiştim size buranın fiyatını. Gidelim aşağıda da kahvaltıya. Biraz kahvaltıyı da çekerdim siz. Neyse kahvaltı başlayınca çekerim az bir şey oradan da. Şey Paraty şu tarafa doğru gidiliyor. Merkeze. Yollarda da güzel çiçekler var ha. Yani doğanın içindeyiz kardeşim. O yüzden diyorum insanlara ben. Yani buralara gelince cebinize üç beş küçük sermayeniz olsun ki. Yani karnımı nasıl doyurayım, ne yapayım, aç kaldım, aç kaldım onu düşünecekseniz zaten gelmeyin diyorum ben size. Bakın buraya yemek koymuş kadın. Onu düşünecekseniz. Çünkü kafanız, karnınız tok olacak, kafanız rahat çalışacak. Aklınız ticarete şey yapacak. Ama kafa, karnınız aç olunca kafanız devamlı açlık, açlık, açlık diye düşünürsünüz. Ancak öyle günü öyle e, karnımı nasıl doyurayım diye geçir, düşünerek geçinirsiniz. O da olmaz yani, değmez buraya gelmenize. Ya, burada da muzlar var da küçük. Neyse. Gideyim şöyle. <clears throat> Şurada da bir ağaç var. Ne ağacı o? İsmi de Casa Viva. Casa Viva demek ev demek. Yaşam evi. Viva hayat demek, hayat evi. Olá, bom dia. Café da manhã começa oito horas, isso? Tá bom, obrigado. Hadi bakalım. Şurada bir şey dikkatimi çekti. Bütün ülkelerden yazılar var buraya, bu otelle ilgili, hostelle ilgili. Şimdi mesela Merci beaucoup yazmış mesela Fransızca, Bom dia, Portekizce, Irina Ongini here İngilizce, Türkçe göremedik. Ben de Türkçe yazarım buralara. Yani kahvaltı salonunda aynı zamanda akşamlarda bar oluyor burası.
Bir tane Türk yok. Türkçe yazı. Yani ilk biz mi yazacağız burayı şimdi? Buranın yine ilklerden biri olacağız. İngilizce yazmışlar. Meksika, Meksikalılar geçmiş buradan. Desde Mexico, enamore de Paraty, amore de Paraty. Yani Paraty'yi çok sevdik. Yani kahvaltı başladı. Kahvaltı yapayım ben. Şöyle kahvaltı böyle güzel. Hadi diyor şeylerden, doğal meyvelerden, yumurtalarda falan var. Hadi bakalım.